Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Periler diyarında değil, şu güzel İstanbul'umuzda çok değil, bundan yüz sene önce yedi kocalı bir Hürmüz Hanım yaşarmış. Taş kasapta otururmuş. Hürmüz Allah için bir güzel, iyi huylu, endamı düzgün, çalar söyler, güler oynar bir hatun kişiymiş. Ama Hürmüz'ün bir kusuru varmış. Haftanın her perşembesi evlenirmiş. Yedi, yedi, yedi. Yedi tane kocası varmış. E şimdi yedi koca size çok gelecek. Ama inanın ki değildir. Ortalık ateş pahası. Ekmek on para, peynir kırk dört para. Tabii o zamanlar iki bin yirmi ikiden haberleri yok. Yani yedi yüz paradan aşağı bir ev dönmüyor. E Hürmüz de eve yedi yüz para getirecek bir koca bulamayınca güzel para getirecek yedi tane koca bulmuş. E gelsin o zaman Hürmüz canım.
Tanrım, tek başına koyma kulları, yalnızlığa ancak sen dayanırsın. Eşsiz dostsuz kalanın zordur halleri, yalnızlığa ancak sen dayanırsın. Tanrım, tek başına koyma kulları, yalnızlığa ancak sen dayanırsın. Eşsiz dostsuz kalanın zordur halleri, yalnızlığa ancak sen dayanırsın. Ah şu gelen yar olaydı, elinde nar olaydı, İkimiz bir gömlekte, yakası dar olaydı.
Yeşil bağın üzümü, yola diktim gözümü. Ne gelen var ne giden, kime diyeyim sözümü? Tanrım tek başına koyma kulları, yalnızlığa ancak sen dayanırsın. Bu dünyada cefa çektirme bize, yalnızlığa ancak sen dayanırsın. Güveyli evler gördüm, kurulmuş yaya benzer. Güveysiz evler gördüm, kurumuş çaya benzer. Yeşil bağın üzümü, yola diktim gözümü. Ne gelen var ne giden, kime diyeyim sözümü? Tanrım tek başına koyma kulları, yalnızlığa ancak sen dayanırsın. Güzel çirkin deme, sen kayır yine. Bir münasip koca her birimize. Hasretini çekmişlere, tazeyken dul kalmışlara, alı gülü solmuşlara ver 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 ver. Gökte uçan kuşlara, kurumuş kocamışlara, boynu bükük kalmışlara ver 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 ver. Hey Tanrım bana üç tane, üç tane, üç de yetmez beş tane, beş tane, beş tane, beş de yetmez yedi tane. Ver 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 ver, ver Allah'ım ver.
Ay bana da on tane koca.
Ay aman ne kocası be? Öf.
Ay yok ben de istemem.
Ay yok vallahi ben de istemiyorum. Ben okumak istiyorum. Tiyatrocu mu olsam acaba? Bak dansı da düşünebilirsin. Düşüneceğim.
Hem ne yapacaksın kocayı? En iyisi kendi ayaklarının üstünde dur. Aman kaçmıyor ya değil mi? Ay kaçarsa kaçsın ayol.
Ay kaçarsa kaçsın be!
Ne koca ayol?
Şu takım elbiseyi anladım da bu siyah sopa ne diye bu Hürmüz ne yapmaya çalışıyor?
Hürmüz güzel börek
Sen Hürmüz'ü nereden tanıyorsun?
Ben, ben tanıyorum.
Leş gibi kokuyorsun da çek.
Ee, ben geçen Perşembe evlendim.
İki hafta önce Perşembe günü evlendim. Nasıl oluyor?
Perşembe de ben evleneceğim.
İki yıl önce Perşembe de ben evlendim.
Kiminle?
Hürmüz. Hürmüz.
Hürmüz mü? Ama ya biraz
Allah aşkına saçma. Hürmüz.
Ben, ben kuşum.
Ben doluyum.